Merhaba arkadaşlar, ben Şevki Yasin Soner. Bugün yine kılıflarla alakalı bir video yapacağız. Birçok arkadaşımız, kolluk kuvveti personeli Canik için yaptığımız level 3 kılıfın SAR9 için olanı var mı diye soruyordu. Bir firma iletişime geçti. Çetin Holster sağ olsun bize kılıf gönderdi. Şöyle şu an SAR9 var. Çetin Holster'a da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şöyle korunaklı bir kılıf gönderdi. Bir de ne dedi? Nasıl? İyi mi? Kötü mü? Artıları var mı? Eksileri var mı diye. Şimdi yorumlayacağız. Dilimiz döndüğünce. Şimdiden varsa bir kusurumuz kusura bakmayın. Yorumlara da yazabilirsiniz. Sen onu yanlış biliyorsun. O yanlış bir şey yapılıyor falan falan falan. Neyse. Evet. Bu holsterları nereden alabilirsiniz? Silah.io'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Silah.io aşağıdaki linkten de satın alabilirsiniz. Direkt firma ile iletişime geçip şey yapabilirsiniz. Videoya başlamadan önce de kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Evet. Burada Çetin Holster'ın yüksek güvenlikli, bu herhangi bir level 2, level 3 denmemiş. Yüksek güvenlikli kılıf, dış taşıma kılıfı diye gözüküyor arkadaşlar. Hem SAR9 için hem de Canik için şöyle gösterirsek kılıf var. Şimdi bunun elimde yüksek güvenlikli ne var başka? Bir de Safariland'ın level 3 kılıfı. En güvenlikli şu an level 3 kılıf. Şimdi acaba birisi olmuş fiyatları 1000 liranın üstünde, birisinin fiyatı ise şu anki dolar kuruyla 600 lira civarında. Kydex'tir bu arada. Kılıflarda çok zaman geçirmeniz lazım. Çok antrenman yapmanız lazım. Ben şu güne kadar 20 tane kılıf değiştirdim. 20 tane kılıfla binlerce saat antrenman yaptım. Bunda öğrendiğim şeyleri bunda yapamıyorum. Neden? Çünkü farklı. İki kılıf da farklı. Neden ise birisi örneğin Çetin Holster'ın şeyine bakalım. Bir tane tuş var şurada. O tuşu açarak tabancayı çekiyorsunuz. O tuşa basmadan tabanca geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor.
Testini de yaparız birazdan.
Gelmiyor. Tabii şimdi test yapacağız. Buradaki amaç nedir? Tabancayı birisi çekip almasın diye korunaklı bir şekilde tutuyor. Şimdi bunda nasıl? Bunda ilk önce üst kapağı açıyorsunuz. Sonra ikinci tuş olarak şurada ikinci tuş olarak şunu açarak hemen göstereyim. İlk önce şunu açıyorsunuz. Sonra şurada küçük bir tuş var ve tabancayı çekiyorsunuz. Geliyor. Bunda ise direkt standart. Şimdi gördünüz. Ben bu kılıfı takayım mı?
Gördüğünüz gibi şu şekilde holster'ımız alçak profil bir şekilde takılıyor. Alçak profil seviyorum çünkü yüksek profilde şu omuz hareketini yapıyorsun. Bak şu. Kendini sağa doğru çekiyorsun, ondan sonra çekiyorsun. Ama bu alçak profil olduğu için direkt atışa hazır bir şekilde koyuyorsun. Şimdi çöpü de atmışlar buraya, Allah'ım ya. Şimdi biraz antrenman yapalım. Antrenmanda bakalım eksileri ne, artıları ne görelim. Ondan sonra testlere başlayalım. İlk önce bir atış yapmaya başlayalım. Şimdi arkaya bir tane hedef koyduk. Gördüğünüz gibi. Kılıfta da şu şekilde duruyor. Yani üstüne, yani bir kolluk kuvveti gibi, yani bir sivil polis gibi veya koruma şubedeki bir polis gibi giyindim. Normalde hiç sevmem böyle giyinmeyi, biliyor musun? Daha çok renkli tişörtler falan şey yaparım. Neyse.
Pavyon size.
Yani. Şimdi sen bana at dediğinde ben şey yapacağım. Direkt açacağım, çekeceğim ve atacağım. Bu arada ilk defa kullanıyorum bu kılıfı. Haberiniz olsun. Onu da bilginize vereyim. Bakın.
Üstündeki mont olmasa
Üstümdeki mont olsun çünkü gizli. Teşhir etmek yasak ya.
gizli misin? Niye? Ben şiddetle teşhir etmeni istiyorum.
Yok, teşhir edemiyorsun. Teşhir edemiyorsun.
Tamam hadi.
Şimdi deneyelim. Antrenmanımıza başlayalım. Ben süreyi sağ köşeye koyacağım. Kaç saniyede çekip attığımızı göreceğiz. Normalde 1 saniye civarında bir atışım var. Level 3, 1.5, 1.20 saniyede falan.
Tamam, hedefe de bakma. Ya da sola bak, başka bir yere bak.
Hedefe de bakmayayım. Tamam.
Farklı bir şey olsun bugün de. Hep aynısını yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
Öyle bakıyorsun. At! İlkinde vuramadım.
Evet, o tabancanın şeyi. Ama rahat bir şekilde attığımı düşünüyorum.
At! At! Her seferinde nasıl başarıyorsun ilkinde vuramamayı?
Öyle. Rüzgar var ya havada. Bu arada hava rüzgarlı, o yüzden biraz sıkıntılı.
He, ondan sırf hava.
Evet.
At! Farklı bir şey yapalım.
Evet.
Otur mesela. Arabaya da oturuyorsun köşede.
Tamam.
Arkadaşınla muhabbettesin abi. Farklı farklı şekillerde denemiş oluruz.
Tamam. Tamam. Arabadan inip mi yapayım? Yok, ineyim çünkü.
İstediğin şekilde hani sen olsan ne yapardın?
Tamam.
Biz onu merak ediyoruz.
Tamam.
Sen böyle arkadaşınla sohbet ediyorsun, oturmuşsun. At!
Bu sefer direkt vur.
Öyle.
Bir daha deneyelim.
<coughs> Telefonla oynuyormuş gibi yapıyor.
Tamam. At! Tamam. Bu sefer farklı bir şey yapalım. Yürü. Gel.
Yürüyerek.
Gel bu taraftan farklı bir açı olsun.
Tamam.
Bu taraf. Alsana şunu. At! <laughs> Nasıl beyitlendin?
Güzel. Güzel. Güzel bak böyle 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 olacak işte.
<laughs>
Telefonla oynuyorum.
Tamam.
Bu arada telefonla oynamayın. Gerçekten telefonla oynamayın.
Yürürken falan.
Bu varsa telefonla oynamayın.
Aynen, canlandırma da yapalım şimdi.
Tamam.
İlerle. At! Bir şey diyeceğim. Telefonu neden attın?
Telefonu yere attım. Evet.
Telefonu neden attın?
Refleks. Atarım abi. Atmadan tek el. Tak, atmadan tek el.
Tamam hadi atma. Bir şey elin dolu olsun ya. Bir dakika Şevki dur.
Tamam. O alan.
Akşam arkadaşlarla mangala gidiyorsun abi. <laughs> Ama mevzu çıkmış.
Mevzu çıkmış. Tamam.
Aynen. Hadi dene. Bakalım dengen bozulacak mı?
Atacağım bu arada.
At! Farklı farklı şekillerde tamam yeterli şu an.
Dur dur.
Neyse iki elindeyken.
Tabii.
Hadi deneyelim. Bir şey taşıyorsun abi. Akşam olmuş.
Evet.
Yorgunsun, işten çıkmışsın Şevki.
Aynen.
Tamam mı? Yanlışlıkla biri de ah omzum çarptı falan. At!
Kardeş biraz.
<laughs> Bak dikkatini aldı.
Evet. Güzel bir şey bu.
<laughs> Böyle farklı farklı canlandırma yaparak çekmek nasıl ama?
Tekrar yapacağım bunu. Çok güzel. Çok eğlenceli.
Gel.
Tekrar.
Tamam. Ben karşından yürüyorum abi. Yanlışlıkla çarpıştık abi.
Kardeşim biraz yavaş ol ya.
At! Yalnız göbeğinde tutarak atman nasıl şöyle. <laughs>
<laughs> Evet. Olsun abi bu şey.
Tamam şimdi olayı kapat şimdi.
Tamam.
Durdur bir.
Tamam.
Nasıl deneyimin nasıldı? Şimdi olayı anlat. Ne yanlış ne doğru onu söyle.
Şimdi
Bu tabii sana göre, kendine göre.
ya Safari Hunt'ın kılıfı var şimdi. Tamam mı? Bu arada Canik'te sarsılmaz da yani tabanca olarak aynı arkadaşlar.
Hı hı.
Yani burada verdiğim reflekslerin aynısını sarsılmaz'da da verecektim. Glock'ta da verecektim. Bütün tabancalarda da verecektim. Çünkü neden?
Tabancanın bir önemi yok.
Tabancanın bir önemi yok. Tabancanın önemi nerede var? Uzun ömürde kullanmada var. Veya işte optikmiş, aksesuarmış falan da.
Şimdi bir olay söyleyeceğim.
Ama
Aslında bayağı hızlı tepki verebildin kılıfla.
evet, evet.
O doğru.
Ama şöyle, bugüne kadar kaç tane kılıf kullandım? 20'den fazla, 20'nin üstünde bir kılıf kullandım. Ve neredeyse bütün kılıfların şeylerini kas hafızam artık oturtturmuş, tamam mı?
Şimdi ilk
İlk defa taktın.
defa takan bir insan çok zorlanır.
Şu an ilk defa taktım bunu mesela.
Ha, bunu ilk defa taktım, doğru.
Daha önceden denemedim mesela.
Aynen. Ama şöyle, bundan önceki 20 tane kılıfta artık kas hafızam oluşmuş ya. Herhangi bir sorun yaşamıyorum. Şimdi kılıfın artı ve eksi yanlarını konuşmak gerekirse, şöyle yeni silah işine başlamış bir kolluk kuvveti bir insanı bu kılıfı çabuk öğreneceğine inanıyorum. Çok çabuk öğrenir. Ama benim gibi 20 tane kılıf değiştirip de dünya üzerindeki bütün kılıfları, örneğin Safariland gibi bir kılıfı kullanmışsa bir insan veya normal bir kılıf kullanmışsa bu kılıfa geçmesi çok zorlanacak. Çok zorlanmayacak değil de çok fazla antrenman yapması lazım. Neden? Birincisi abi şuradaki tuş çok geride. Tamam mı? Bak şuradaki tuş çok geride. Normalde şeye bak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bunun önde.
Açma tuşu, tamam bak.
Bak bunun geride.
Açma tuşu. Açma tuşu normalde Safariland'da direkt şu. Bak şu. Değil mi? Bunu açıyorsun, direkt geliyor. Level 2 ise şuradaki tuş değil mi? Ama bu ne level 1 ne level 2. Bu yüksek şeyle. Ama şimdi Safariland'a alışmış bir insan olarak, yani ben antrenman yapmış bir insan olarak bu tuş çok geride olduğunu söyleyebilirim. Ama bu kılıfı ilk defa böyle yüksek güvenlikte, yüksek levelli bir kılıf kullanan bir insan bunu dert etmez. Çünkü adam zaten yeni öğreniyor. Yani benim gibi öğrenip de bu kılıfa geçmeye çalışan bir insan yapmıyor bunu. Tek dezavantajı bu. Çok dışarıda mı? Evet, çok dışarıda. Şuradaki et kalınlığını kullanmak için, şey yapmak için şuradaki et kalınlığına bak. Şurada tabanca kılıfıyla şuraya bak. Bir de şuraya bak. Yani anladın mı? Neredeyse bir parmak kadar bir et kalınlığı var. Şöyle. Bu et kalınlığının artısı ne? Ya artısı ve eksisi, bir tabanca çok dışarıda. Yani herhangi bir yere takılabilir. Herhangi bir şey yapılabilir. Artı yanı ise yine aynı şekilde tabanca kılıfın dışarıda olması. Ya örneğin ben operasyonel bir Airsoft oynuyorum değil mi? Benim tabanca kılıfım sağda olacak. Çünkü elim nerede? Hemen şuraya gidiyor değil mi? Elim hemen dışarı gidiyor. Dışarıda olması lazım. İkinci önemli bir husus, alçak profil olduğu için tabancayı alırken herhangi bir hareket yapmıyorum. Sağa veya sola eğilmiyorum. Yani direkt tabanca şeyde şuradayken direkt alıp hareket edebiliyorum. Bu biraz daha yukarıda olsa, şurada olsa, direkt bel hizasında olsa şunu yaparım, şunu yaparım. Bu da güzel. Şimdi güvenlik. Biliyorsunuz kydex kılıfların çıkış amacı nedir? Tabancayı kılıflarken, yani şu hareketi yaparken, şu hareketi yaparken herhangi bir olumsuz durumda tabanca patlamasın diye üretilmiş kılıflardır. Normalde bazı insanlar artistik olsun diye takıyor ama doğrusu budur. Yani kydex kılıfında herhangi bir oluşabilecek hatada tabanca patlamasın diye bazı noktalar var. Şimdi örneğin sıfırdan göstereceğim. Şurayı deneyelim. Yok. Yani bir insan da şöyle yapıp da şöyle kılıflamaz. Yani
Hayır bir dakika, sen normalde böyle kılıflamıyorsun ki.
evet, ama ben patlaması için uğraşıyorum şu an Pirenk.
Normal, hayır. Hayır, şey yapsana bir normal insan gibi yap bir.
Patlaması için uğraşıyorum.
Normal insan gibi kılıfla. Hayır, öyle mi kılıflıyorsun?
Böyle. Böyle.
Lan öyle kılıflamıyorsun ki gerçek hayattakini yap.
Hayır hayır. Hani sokamadığın zaman bakmadan şey yapmaya çalışıyorum.
Yok ben şunu demek istedim. Hani şöyle biz normalde şöyle koyuyoruz ya, bak dur gösteremiyorum ha. Hani şöyle koyuyoruz ya bakmadan.
Hı hı.
Onu yapmaya çalış. Öyleyken. Heh.
Ya böyle patlamaz. Zaten böyle patlamaması için şey yapılmış. Yani bunu istediğin kadar şey yap. Bak. Önemli olan kılıfı kaçırdın ya. Bak. Şöyle. Dur lan. Şurası şu. Heh, dur dur.
Ne oluyor lan?
<laughs> Örneğin kılıfı kaçırdın değil mi?
Evet.
Bak şu noktada acaba gelirse tetiğe patlar mı?
Biliyorum oraya gelirse patlar. Ya biraz uğraşsan patlatırsın aslında da.
Yani ben burada
Uğraşman gerekiyor.
bu patlamıyor.
Tamam.
Çünkü Safari'den. Bunun için para veriyorsunuz. Şimdi Çetin Holster'a bakalım. Çetin Holster'da herhangi bir olumsuz oluyor mu? Yok, yok, yok.
Aşağı yukarı her yeri dene.
Tabanca iyice şey yapıyorum. Ağzına sıçıyorum.
Holster kullanılamayacak hale geldi zaten. E tamam, bu kadar da uzun sürmez zaten savaş.
Yani arkadaşlar tabancanın da ağzına sıçtım. Kılıfın da ağzına. Yo, kılıfta herhangi bir sorun var mı?
Sıçtın sıçtın çizmişsin her tarafını. Neyse yapacak bir şey yok.
Yani
Zaten çizilecekti.
ama herhangi bir sıkıntı yok. Yine aynı şekilde şöyle şey yapabiliriz. Şimdi bir de çektiğinde gelir mi? Ona bakalım.
Kırabilirsin ama ya.
Kıralım. Yani şu an insanüstü bir şey yapıyorum. Normalde buna dayanacak ne kemer var, şey var.
Ya bunu şeyde deneyelim. Bunu böyle deneme.
Neydi? Nasıl deneyim?
Bunu kuralım kamerayı, ben yapayım.
A, tamam, tamam. Şimdi bu insanüstü bir şey.
Evet Şevki. Tamam.
Yani bir insan <laughs> gelip de evet sen şu an insan dışı varlıksın ama şöyle bir şey var.
Ben bir insan dışı varlık mıyım şu an? Tamam.
Şimdi buradaki çekme kuvvetiyle alamazsın. Deneyelim.
Tamam.
Geldim abi.
Geldin.
Sen şu önümde dur.
Tamam.
Heh, bak şuradan şöyle.
Ben bu arada tutuyorum. Kemeri takmıyorum.
Şöyle.
Kemeri takacak bir şey yok yani.
Tamam.
O kadar güçlü şey yok.
Tamam geldim. Kırılırsa ne yapacağız?
Kırıl, devam.
İyi tamam sen bilirsin. Dur abi.
Şey yapma. Basma. Basma.
Basmayacağım.
Aha, basma lan.
Bayağı kuvvet uyguladım. Hani bayağı kuvvet uyguladım.
Yamulan bir şey var mı? Yok. Kılıf çalışıyor mu?
Elim ağrıdı hatta. Şu an bileğim ağrıdı.
Çalışıyor. Şimdi geç şuraya.
Bir şey diyeceğim. Güzel yapmışlar. Gerçekten bayağı sağlam uyguladı.
Gel. Gel. Ben tut.
Tutayım mı? Tamam.
İki elini de tut. Şuradan da tut. Alttan da tut. Heh. Hazır mısın?
Tuttum.
Çekiyorum.
Patlar matlar amına.
<laughs> Yok yok, boş. <laughs> Sabit dur lan.
Yok. Olmuş.
Herhangi bir sıkıntı var mı?
Yapmışlar. Kullanılamaz hale geldi mi onu dene bir.
Yok.
Çok kuvvet verdim.
Yok.
Arkadaşlar olmuş. Yapmışlar yani. Güzel. Şey olarak iyi. Kalite olarak.
Kalite olarak iyi.
Bir şey olmadı. Bakayım şurasına.
Yok.
Mor şurası. Bak şurasının bir şey olmaması bayağı iyi. Çünkü çok kuvvet uyguladık.
Bir daha yapalım.
Sert girdik yani. Yeter oğlum, daha ellerim yoruldu ya.
Bir daha. Bir daha, bir daha. <laughs> Bir daha, bir daha.
Ah.
Çek.
Yok yok, hiçbir şey olmaz mı? Güzel yapmışlar. Olmuş olmuş. Alın. <laughs> Ben gittim Şevki.
Şimdi kamerayı dur öyle şey yap. Kılıf güzel. Yani 600 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Gayet güzel bir fiyatı var. Yani hiç olmamasından iyidir ya. Ya şu var ya bak pirinç. Yani şu olmasından iyidir arkadaşlar. Dedim fiyat performans gibi. Bir iki tane eksi noktası var. O da
600 TL'ye hiçbir şey yani.
işte çok dışarıda olması. Bazı insanlara güzel gelebilir ama bazı insanlara gelmeyebilir. İkincisi sağlam. Gerçekten sağlam. Kydex zaten. Kolay kolay bir şey olmaz. Gayet güvenilir. Ben buna onay verdim ya. Verdim. Ben buna onay verdim arkadaşlar. Ya şöyle adam bunu yapmış. Belki ilerleyen zamanlarda daha değişik şeyler yapacak. O yüzden destek vermemiz lazım Türkiye'de.
Geliştirebilir.
Tabii geliştirebilir yani. Yani şu çekme hareketimizde tuttu ya. Bitti. Yani bitti. Önemli olan zaten o. Birisinin gelip sizin arkanızdan tabancayı alıp sağa sola sıkması zaten sizi bitiren olay. Ha, bu bitiriyor. Herhangi bir gevşeme falan var mı? Yok. Herhangi bir şey yok.
Yok, iyi tuttu ya.
İyi tuttu.
Açıkken tut bakayım.
Nasıl?
Açık aç orayı. Böyleyken normal bir kılıf değil mi?
Tabii tabii burası normal bir kılıf. Şöyle aldığın zaman direkt geliyor.
Kapat. Elle kapanıyor orası.
Tabii tabii elle kapanıyor. Şöyle.
Güzel. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Gayet güzel, başarılı. Kolluk kuvvetleri de bunu aktif bir şekilde kullanıyor bu arada. Ben de denemek istedim. Testimden geçti. Yani testimizden geçti. Gördünüz zaten. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.